Şimdi George Gardi Galatasaray'dan yetkiyi aldı ve beş aylık kiralık olarak Kyle Walker'ı İstanbul'a, Galatasaray'a getirmek için temaslara, çalışmalara, görüşmelere başlamış durumda. Galatasaray'ın altı aylık Kyle Walker için önerdiği rakam, George Gardi'ye verdiği yetki üç buçuk dört milyon euro arasında.
Walker, super ball round the back to Jesus.
Bu maliyetle sarı kırmızılar ünlü futbolcuyu beş aylığına, yani yarım sezonluğuna sarı kırmızılı formayı giydirmeyi hedefliyor.
What's the cross like? It's excellent, and somehow it's gone in off Jack Grealish.
Bence de güzel bir iş olur. Sansasyonel bir iş olur. Ve benim de yani bir bek oyuncusu olarak izlemekten hayranlık duyduğum bir oyuncu Kyle Walker. Değişik işlere imza atabilir. O noktada bir Kyle Walker sürprizi var ve bu noktada masada Galatasaray yıldızları getiren George Gardi ismi var. Bekleyelim, görelim.